Eğitim dosyaları içerisindeki katmanlar PSD dosyasını açalım. Sağ tarafta bulunan Layers paneline ulaşmak için Windows Layers komut yolunu kullanabilirsiniz. Şimdi Photoshop'ta katmanların sıralaması ile ilgili püf noktaları sizlere göstereceğim. Katmanlar neden sıralanması gerekir Photoshop'ta? Nesneler birbirinden bağımsız olarak şeffaf yüzeyler üzerinde yer alır katmanlarda. Örneğin burada yer alan büyük uçağı seçtiğimde, bakın ve yerini değiştirdiğimde bazı nesnelerin önünde, bazı nesnelerin ise arkasında yer aldığını görüyorum. Bu katman sıralamasına bağlı olarak oluşan bir durumdur. Örneğin buradaki uçağın arkaya atılmasını, bulutların arkasında yer almasını isteyebilirim. Bunun için küçük görseli Gökyüzü isimli dosyanın altına almam yeterli. Gördüğünüz gibi buradaki bulutların arkasına geçebilir. İstikbal göklerdedir yazısına bakalım. Şu anda gördüğümüz gibi buradaki uçağın önünde, diğer uçağın ise arkasında. Bunu nereden anlıyorum? Katmanlara baktığımda büyük uçak İstikbal göklerdedir yazısının üstünde yer aldığı için. İstikbal göklerdedir yazısını en üste alırsam eğer tüm nesnelerin üstünde olmuş olur. Şu andaki sıralamaya baktığımda küçük uçak gökyüzünün altında. Onu da yukarıya alıyorum. Auto Select işaretli olduğu için kolaylıkla seçebiliyorum. Örneğin buradaki kırmızı leke şu anda bakın uçakların, İstikbal göklerdedir'in ve Türk bayrağının altında yer alıyor. Diğer boş alanlar şeffaf olduğu için görüntüleyebiliyoruz. Ama dolu bir alan olsaydı, örneğin gökyüzünün altında olsaydı görüntülenmeyecekti bu kırmızı alan. Bu nedenle katman sıralaması çok önemli. Katmanlar ister gruplu olsun, isterse birbirlerinden bağımsız şekilde olsun, bir katmanın görüntülenebilmesi için diğer nesnelerin üstünde yer alması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Katmanları sıralamak gördüğünüz gibi oldukça basit. Bir katmanı tutup diğerlerinin altına veya üstüne alabilirsiniz bu şekilde.